X ve Y birer rakamdır. Buna göre bu eşitliği sağlayan kaç tane XY ikilisi vardır diye sormuş. Şimdi bu ifadeyi bir tekrar yazalım. Biz burada XY ikililerini bulurken değer vererek bulabiliriz. Fakat burada X ve Y'nin birer rakam olmasına dikkat edeceğiz. Rakam da 0'dan 9'a kadar olan tüm sayılardı. Şimdi burada X 1 iken 12 bölü 1'den Y 12 gelmiş olur. Fakat 12 bir rakam değildir. Dolayısıyla 1'e 12 ikilisini alamayız. X 2 iken 12 bölü 2'den Y 6 gelmiş olur. İkisi de rakam olduğu için durumu sağlar. X'e 3 verdiğimiz zaman Y 4 gelmiş olur. 3'e 4 ikilisini de alabiliriz. X'e 4 verdiğimizde 12 bölü 4'ten Y 3 gelmiş olur. Ve son olarak X'e 6 verdiğimiz zaman 12 bölü 6'dan Y 2 gelmiş olur. Rakam oldukları için başka değer veremiyoruz. Yani buradan toplam 4 tane XY ikilisi gelmiş olur. Cevabımız C şıkkıdır.